Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sabahtan açamadım videoyu çünkü bugün annem gelecek. Alelacele kahvaltımızı yaptık. Birazcık geç kalkmıştık. Şimdi annem gelecek. Hep birlikte biraz alışveriş yapacağız. Sebze meyve falan almam gerekiyor. Birkaç eksik var. Onları halledeceğiz. Daha sonrasında eve geçeceğiz. Biraz temizlik işlerimiz, toparlama işlerimiz var. O şekilde videomuz devam edecek. Şimdi alacaklarımızı alıp eve geldik. Kısaca neler aldıklarımı göstereyim. Yine birkaç bir şey diye çıkıp bayağı bir sürü şeyimizi aldık, hallettik. Ee, annem de geldi. Ee, dünden zaten biraz kek yapmıştım. Ee, patates haşladım. Ee, patatesten de patates salatası yapacağız. Birazcık canım pide çekti. Pide aldım. Ee, çayı da demleyeceğiz birazdan. Ondan sonrasında işlerimize girişeceğiz inşallah. Soframızı hazırladık. E, dünden kek yapmıştım. E, yeni kek kalıbımı denedim. Emsan'ın kek kalıbını. Bayağı da beğendim. Direkt yağ gibi düştü yani çok kolay bir şekilde. Kesip göstereceğim. E, pide canım çekti. Birazcık pide aldık. Bir de patates salatası yaptım hemen iki dakikada. Şimdi şunu bir keseyim. Çok merak ediyorum. Dün gece kıyamadım kesmeye. Ay, kekim güzel olmuştur inşallah. Şöyle göstereyim. Hem damla çikolatalı, birazcık da böyle kakaolu. Ee, içine şey de koydum, birazcık Nutella da koydum. Ay çok güzel olmuş. Vallahi kalıba bayıldım. yüz liralık kalıbı otuz beş liraya aldım. Biz şimdi bunları yiyelim. Ee, daha sonrasında e, evi toparlama aşamasında devam edeceğiz videoya.
Aa, o da Hayriye. Dün sana komşu kurabiye yolladı değil mi? Sen de gene kek versene kadına.
Aa, yine kek verirsem ama çok kötü olacak.
Annem diyor kurabiye gördüm diyor, keşke kadına gene kek yollasaydın diyor <laughs> ama sürekli kek veriyor diye yollamadım diyor, söylemedim diyor.
Var.
Ya bilmiyorum.
Kek de daha küçük, çok da güzel yani.
Tamam, kek çok güzeldi şimdi. Yine kek mi vereyim kadına ben?
Şey de ver, patates salatası da ver biraz.
Tamam öyle yapayım.
Tabak böyle küçük bir tabak yap.
Tamam.
Öyle ver.
Tamam öyle yapayım.
Aha. Patates salatası da yaptım ha.
Kadına sürekli...
O da güzel oldu. İkisini de vereceğim küçük bir tabakta en azından.
Tamam. Ya komşumuza anne sürekli şey veriyorum.
Kek.
Ee, kek veriyorum ama hep öyle denk geldi kadına. Kadın sağ olsun bana sürekli hani yaptığı şeylerden veriyor.
Ama ne yapalım? Hı, değişik.
Ben de hani e, tabağı boş olmasın diyorum. Evde varsa direkt veriyorum.
Tabii canım, tabii.
Yoksa da direkt hani e, yaptıktan sonra ertesi gün veriyorum hani.
Yapın.
Ama hep de şanslı kek denk geliyor. Bu aralarda çok yaptım ya.
Ee,
Şimdi kadın diyecek ki bu kız bir şey bilmiyor. Sürekli kek yapıp duruyor.
evet. Evet.
O yüzden vermek istemedim şu an. Şu çekmeceleri ben boşaltmak için şuraya bir örtü açmam lazım.
Yere örtü açıp koyuverir. Dedim ya bir şey atsak diye.
Tamam.
Yaşasın kargo geldi.
Karagözlü kargolar.
Yaşasın kargo.
Tamam, benim işim bitti annem burada. Şu biraz daha yumuşasın.
Anne tamam o zaman.
O yumuşasın.
Ee, ben burayı halledeyim. Sen banyoya geç o zaman.
Sen kendin yapabilecek misin?
Yaparım yaparım ben burayı. Ve şurayı burayı hallettim zaten. Buldum şeyi zaten.
Hı.
Altları halledereceğim ben.
Tamam o zaman.
Sen banyoya geç.
Şey, banyoda bana deterjan deterjanını göster.
Banyoda deterjan vereyim vereyim. Kapı çaldı az önce. Kargomuz geldi zannettik.
Hı?
Kargo deyip gitti. Kapıyı da açtık halbuki. Bekledik bekledik. Asansöre de binmedi. Gitti adam. İnşallah kargomuz gitmemiştir artık. Bilmiyorum valla.
Ay, bir sürü damın birikmiş burada. Bu benim tarif defterim. iki bin on altı yılında bunu hazırlamıştım. İçinde işte tariflerim falan var bayağı bir. Sevdiğim, böyle denediğim tarifleri buraya yazıyordum. Ama sonrasında tabii artık şeye geçildi. İşte nefis yemek tariflerini falan hani uygulamasını indirdim daha sonrasında. Her şey oradan devam edince bu defterde bu şekilde kalmış oldu. Ama içindeki tarifleri hala uyguluyorum. Hani pudingdir, revanidir, şambalidir. O tarz şeylerin tarifleri hep burada var. Hep buna göre yapıyorum. Başka tariflere geçemiyorum. Çok lezzetliler. Şimdi en sevdiğim çekmeceye geldik. Ben böyle hamur kabartma tozlarımı, şekerli vanillerimi böyle ortada seviyorum. Bunun içine baharat dökülmüş. Nereden döküldü? Şöyle dursun. Bunu bir temizleyeyim ondan sonra. Bir tane fırın torbasılı, torbasılı, torbalı, baharatlı sarımsaklı fırında tavuk çeşnisi var. Bolognese makarna sosu var. Bir tane şehriyeli tavuk çorbası var. Bunların tarihlerine bakayım bir. on iki yirmi, on iki yirmi, sıfır bir yirmi iki. Bunlar yaklaşmış. Bunları yapmam lazım bir an önce. Galeta ununun burada ne işi var? Gerçekten buranın çok karıştığını söylemiştim. Çikolata sosu. Daphne'ninkini hiç almamıştım. İlk defa aldım. Daha kullanmadım. Profiterol yapmayı düşünüyorum evde. Bunu kullanacağım bakalım nasıl olacak. Damla çikolata Daphne'nin yine. Normalde Daphne'nin almıyordum. Ee, <coughs> ambulans geldi evin önüne. Ne olduğunu bilmiyorum şu anda. Böyle bir çıktık bakmaya ama. İnşallah kötü bir şey yoktur kimsede.
Korona mı acaba?
Girdiğini gördün mü?
Yo. Kim korona oldu?
Pek. Ama tulumlu değiller. Korona değil.
Değil.
Başka bir şey. Damla çikolatayı e, Daphne almıyordum normalde. Ama geçenlerde mecbur kalınca Daphne'den aldım. Diğer, diğer markanınkini bulamadım. Diğer marka da şu an aklımda değil. E, ama güzel çıktı. Hoş yani, sevdim. Şöyle normalde e, bu kutuyu kullanıyordum ben hamur kabartma tozu için falan ama küçük gelmeye başladı. O yüzden bunu kullanmıyorum. Onun yerine şurada duran karbonatımı buna koyabilirim. Instant maya da bunun içinde.
Tuz burada. Ne işi var? Yine bir instant maya. Burada çaylarım var. Papatya çayı sakinleştiriyor diye papatya çayını içiyordum hep. Ama e, şimdi hamilelik döneminde olduğum için, yani hamilelikte kullanılmadığı için bu tarz çaylar şu anlık içmiyorum. Burada kuşburnu çayım var. Burada da rezene var. Burada da şöyle bir kap içerisinde her şey dökülmüş zaten. Bunu kesinlikle kontrol etmem lazımmış. Baharatlarım var. Baharatlarım tek tek bir bakayım ne var ne yok burada. Burada kekik, Hindistan cevizi her yere dökülüyor. Karabiber, kimyon almışım şöyle. Yine bir kekik. Kekik olduğunu unutup almışım herhalde. Evet. Zencefil var burada. Zencefil almışım. Oo. Yine bir zencefil ama bu zencefil mahvolmuş. Kız bunu atalım artık. Bunu atalım bunları. Şunu çöpe atayım. Bunlar mahvolmuş. Aa, burada benim mahlebim varmış. Ama yo, tarihi de geçmemiş. Bir şeyler buraya dökülmüş. Şu an burası çok fena. Şöyle lastikle kapatalım. Bak susamım da varmış benim. Ben de bunları yok diye hiç kullanamıyorum. Almaya da unutuyorum sürekli. Zerdeçal da var. Tarihine bakalım. Tarihi bunun geçmiş. Attım. Bir tane kırmızı pul biberim var. Bu kabımı da yine yıkamam gerekecek. Baharatlarımı ağzını da kapatayım. Şöyle güzelce kapalı kalsın. Şunlar. Şöyle koyalım. Damla çikolata. Şunlar şöyle kalsın. Böyle çikolata sosum. Bir Kaç tane bulyonum. Şunu direkt atıyorum. Şuraya da şunu güzelce koyduk mu? Oh. Mis gibi oldu işte. Burası da tamam. Buraya daha geçen bakmıştım. Gerçi bir şey yoktur buranın da. Kötü olmuş. Şunu atalım. Ihlamurlarım var. Bir tane un. İrmik. Yine irmik. Küp şeker var. Birazcık bundan kalmış. Pudra şekerim var. Pudra şekerini de buraya koyalım. Burada kalsın. Tuz var. Tuzu da şöyle koyalım. Tamam, burada bir şey yok. Almıştım. Bunu da buraya koysam çok iyi olur aslında bakarsanız. Şöyle tek tek göstereyim. Burada e, kuru yemişler vesaire var. Abur cubur artık yok. Sadece bu var. Tüketmiyorum abur cubur çünkü. Burası pişirme kağıtları, buzdolabı poşetleri vesaire. Burası tamamen pasta börek üstüne ee, kısım. Düzenledim hepsini tek tek. Burada baharatlarım var. Burada da un, şeker, ıhlamur, o tarz bir şeyler var. Kargomuz geldi. Bakalım hangisi gelmiş.
Hayır. İyi akşamlar. Sağ olun.
Ay, karanlıktan da hiç görünmüyor aşkım.
Bu ne biliyor musun?
Işığı aç valla.
Bu büyük ihtimalle biberon.
Hii, gerçekten mi?
Evet.
Belki deseydin ya az önce bağıran kimdi diye.
Ya.
Bunlar farklı. Demin gireni gördüm ben ya. O bu değil.
Gördün?
O başkası büyük ihtimalle.
Başkasına geldi o öyle.
Hadi balkona koy elini yıka şimdi.
Bu biberon biliyor musun?
Mutfağı hallettim çok şükür. E, dolabımı falan düzenledim birazcık. Ee, annem de o sırada banyoyu halletti, temizledi sağ olsun. Şimdi teyzemden gelenleri o kendisi yakından görmemişti. Onlara bakacak. Onlara da güzelce bakalım. Ben birazcık yoruldum. Nefes nefese kaldım. Dinleneceğim. Tekrar konuşmaya devam ederiz zaten.
Şey gibi, elini elcik gibi ayrı.
Allah aşkına bunu nasıl sığacak bu ayak? Bu çok tatlı.
Onlar da şey.
En çok şunu sevdim ama.
İyi. Bu da elime geldi sana göstereyim diye getirdim sana. Heh.
Ya köpekli köpekli. <laughs> Bunu annem ördü. Bayağı bir kalın, çok güzel. Şöyle göstereyim. Çok tatlı. Bir de bunun şapkası var böyle minik. Bir de en en sevdiğim çift taraflı, bayağı bir kalın ve hani çok sıcak tutacak. Şöyle düğmelerini de göstereyim. Çok şirin. Çok tatlı bir şey oldu bu. İstersem sarı tarafını, istersem de lacivert tarafını kıyafetine göre ayarlayabilirim yani. Bunları örmüş. Bir de annem de kalan şeyleri de getirmiş. Hani tek tek artık yıkamaya başlayacağım için şu önlükleri falan vardı. Bu önlükleri getirmiş. Ondan sonra bir de bana eşofman altları almış. Bunları bir deneyeceğim. İnşallah olabilir. Bir tane almıştım geçenlerde zaten ama hani o biraz daha ince. Havalar soğuyunca belki olmayabilir. Hani soğuk tutabilir. O yüzden şunları bir deneyeyim. İnşallah olur. Olmazsa yine kaldık buna. Denedim, bu oldu. Biraz böyle hafiften yine de şey hani lastiği birazcık sıktı gibi ama e, hani kısa zaman için, kısa süreli olarak hani eve misafir falan geldiğinde, birileri geldiğinde idareten giyebilirim bunu. Çok da sıcak tutar. Kumaşı çok güzel ama diğer pembe olan maalesef ki olmadı. Onu annem götürüp iade edecek. Ee, inşallah da bulabilirim yani, bilmiyorum. Biraz daha hava soğuyunca ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Böyle kalın bir şeyim yok yani. Ee, şimdi annemi yolcu ettik. Ee, benim e, iğne vaktim geldi. Enox oluyorum. Yani OKSAPAR. Diğer adıyla Enox. altı binlik. Normalde göbekten de yapılabiliyor ama ben göbekten yaptırmayı ve yapmayı istemiyorum açıkçası. O yüzden de hep koldan yap, hani yaptırıyorum. Eşim yapıyor sağ olsun. Zaten yapımı da çok kolay, çok basit. Hani bunu yapmak için sağlıkçı olmaya gerek yok. Herkese hani doktorlar, hemşireler tarif edince yapabiliyorlar. Birazcık yakıyor. Hani ağrı değil de yanma oluyor. Hani acı gibi değil de böyle yanma oluyor.
Derin nefes al.
Ya beni kandırdın.
Ben doktor değilim. Şimdi daha hoş.
<laughs> Ya. Hadi bakalım.
Derin nefes al.
Evet, bu kadar.
Bunlar yeni şurada kıl giriyor ha.
Evet ya, çok zor giriyor. İlk girdiğinde zaten acıtıyor.
Aynen.
Daha acıtmıyor.
Bayağı zor giriyor yani.
Girdiği anda o acı başlıyor. Sonrasında bir saniye sürüyor. Sonra yaparken bir şey hissetmiyorsunuz. Ee, kollarımda morarma olmasın diye, çünkü her gün olduğum için bayağı bir bastırıyorum. beş dakika kadar baskı uyguluyorum ki oraya e, kanama şeyi olmasın ve morarma olmasın. Çünkü bir kere az bastırdım. Kolum mor, morluk içinde kaldı resmen. Akşam yemeğimizi de yedik. Zaten dünden hazırdı yemeğimiz. Hemen onları ısıttım iki dakikada.
Ay nefes alamadım ya. E, ısıttım hemen yemekleri. Yedik. Zaten toktuk aslında. Öğlen yediklerimiz bayağı bir doyurmuştu bizi ama yine de biraz da olsa öğün olsun diye yedik. E, videomu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.